Evet arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Merhaba. Evet, e, kediyi veterinere götürüyorum tekrar. Geçenki videoda at, şey yaptığım kedi, veterinere götürdüğüm kedi. Evin bir odasına koydum. Kendi kendine kaçmış odadan. iki üç gündür de yoktu. Yeni geldi. Bu şeyinde de bacağında da damar yolu var kedinin. Öyle iki üç gün dolaşmış. Şimdi tekrar geldi dün akşam. Gene yedirdik içirdik. E, yattı odada. Şimdi uyurken vallahi çöktüm tepesine. Koydum şeye, kafe, e, kafese. Götürüyorum tekrar. Yani şey yaparken de koyarken de çok zorlandık. Yani öyle gelmek istemiyor, kutuya girmek istemiyor. Zorlandık bayağı, bilmiyorum. Bundan sonra da muhtemelen içeride durmaz. Korkmuş mu, ne yapmışsa artık. İçeride durmak istemiyor. Gittiğim zaman şey yapacağımı söyleyeceğim. Ya dışarıda dursun yani. Gelmek isterse gelsin gene de içeride mecbur tutamam yani. Zorla tutamam. O yüzden şeyi çıkarmayı düşünüyorum. Bacağındaki damar yolu çıkarttırmayı düşünüyorum. Yani şey e, ilk götürdükten sonra hiçbir şey yiyemiyordu ilk götürdüğümde. Nefes alamıyordu. Çok zor nefes alıyordu. Ciğerleri dolmuş herhalde. Çok zor nefes alıyordu. Gittim, birkaç tane bir şeyler yaptılar. Kortizon yaptılar. Birkaç tane bir şeyler yaptılar. Bir de bir saat serum verdi. Bir saat sonra şeyi aldım. Ee, kediyi aldım getirdim. Ondan sonra çok hafiften bir şeyler yedi. Yaş mama yedi. Biraz kuru mama yedi. Su falan içti. Ama şey değil. Hani iyileşmiş gibi değil tabii ki. Şimdi dün akşam da bayağı şey gene ciğerleri ve burnu falan doluydu. Böyle nefes alırken hırıldıyor ve böyle elini yaklaşıyor ve tıslıyor. Çok yaklaştırmıyor da kendine. Şimdi veterinere götüreceğim. Tekrar bakalım bu sefer ne yapacaklar. Diğer videoya birkaç kişi şey yaptı. Hani dönerken de çekseydin falan dedi de. Ya çektim, dönerken de çektim aslında da bilmiyorum, kötü olduğu için eklemedim devamına. Kötü oldu yani o dönüşü. Oradaki şeyleri burada tekrar özet, özet geçtim. Kortizon, mortizon olayları, ilaç verdiler, bir şeyler yaptılar.
Yani en azından yüzde on falan yüzde yirmi daha iyiydi. Düzenli gidilmesi lazım aslında. Şey, veteriner düzenli geldi dedi. İki günde bir gelmen lazım dedi ama maalesef Kedi Bey yeni piyasaya çıktı. Kaçtı, nasıl kaçtıysa. Yani şey, cam aralıktı ama şey vardı, sineklik vardı. Yani normalde ben zor açıyorum. Onun açamaması lazım normal şartlarda ama o azimle demek ki açtı. Ama şey geldiğimizde kapalıydı. Sineklik, bilmiyorum. Gizemli olaylar serisi. Değişik bir şey olmuş, bilmiyorum ne olduysa. Bir de şimdi ses kaydını dinledim. Geçen yaptığımı gene cızır diyordu biraz. Bakayım bu da cızırdarsa yarın götüreceğim aldığım yere. Yine diyorum muhtemelen yapacak bir şey yok diyecek adam. Değiştireceğini zannetmiyorum. Ama yüz on beş lira para verdim. Helal etmem. Aldığım yere de söylerim. Eğer değiştirmezse bir dahaki videoda. Bir dahaki videoda değil yani. Götürdüğüm zaman değiştirmezse ondan sonraki çektiğim videoda söyleyeceğim. Mecbur yeni alacağım mikrofon. <clears throat> Acayip rüzgar var gene. Mecbur yeni mikrofon alacağım. Gene yüz küsür lira bayılacağım ama bakalım ya ne olacak. Zamanla göreceğiz. Şimdilik kesiyorum. Veterinerin önüne gidene kadar. Bir şey aralarda bir şey konuşursam aralara böyle kısa kısa eklerim yani. Evet arkadaşlar. Veterinere yaklaştık. Çakıyordum az kalsın. Evet, böyle insanları severiz. Yanlış yaptığı zaman kabul etmen lazım kanka. Vereceksin sinyal, <laughs> sinyal, sinyal diye diye sinyal olacağız en sonunda. Evet, veterinere de geldik. Bakalım dönüş videosu belki çekerim bu sefer. Duruma göre. Veterinerimiz de burası. Evet, Art. Ailemizin veterineri. Kim? Motorumuzu park ediyoruz. Kedimizi alıyoruz, iniyoruz. Gözükmüyor. Evet. Bakalım şimdilik bu kadar.